Take wings to dispel the mist and fly back into you, like I always do.
Evet. Yeni yama hakkında konuşmadan önce bilmeniz gerek ki artık eşitlendik. Yani Çin'e ne geliyorsa aynı şekilde o şey bize de gelecek. Tabii ki beta oynanışlarını saymazsak. Bu yama bizi karşılayan karakter Yves oluyor. Hani bu bizim her videonun sonunda yazan Yves bir felsefedir yazısı var ya. Ha işte o karakter geliyor. Bu karakter ayrıca Zex olarak da bilinir ama bunu konuşmanın sırası değil şu anda. Yves'imiz elektrik D P S olarak geliyor ve Alpa'nın yerine geçecek. Bununla birlikte şu anki elektrik takımı Yves, Nanami ve Noembi oluyor. Noembi'nin gitmesine çok yok. Onun da yakında yerine başka bir karakter büyük ihtimalle gelecek zaten. Bu yama ayrıca oyunun altıncı yıl dönümü olduğu için Yves banner'ını farklı bir şekilde getiriyor. Bu da şu şekilde oluyor. Aynı şekilde bu karakteri vis atarak altmış bit'e de normal bir şekilde arınabilecek. Ama banner gittiği zaman normal banner'e aktaramayacak. Biliyorsunuz bir karakter gittikten sonra o karakter standarta, yani normal banner'a ekleniyordu. Bu Yves için geçerlidir. Yani diğer gacha oyunlarında olduğu gibi yayın almasını bekleyeceğiz. İşte Wuthering Waves, Honkai Star Rail, Genshin Impact, aklınıza hangi oyun geliyorsa. Aynı şekilde bu kural siyah ve küp içinde geçerli olacak. Yani online da yayın almasını bekleyeceğiz. Kostüme gelecek olursak da yeni kostümler İsmail abimiz, Yves, Runa ve Alpa'ya geliyor. İsmail'in kostümü tam olarak on yedi bin beş yüz Black Card'a yani B C'ye denk geliyor.
We gave it another try, and it seems like nothing has changed.
Kendisi bir gacha kostümü. Güzel bir arka planla birlikte geliyor harcaklara.
Let's go. Come with me on a whole new path.
Yves'in kostümüne gelecek olursak da Yves'in kostümü bayağı bir kostüm. Yaklaşık olarak otuz beş dolara falan denk geliyor.
By heaven and earth, I bring you new life!
Runa'nın kostümüne gelecek olursak da Runa'nın kostümü efektli mefekli bir şekilde bize bedava bir şekilde verecek. Yanında da avatar çerçevesi ve ismi tagı ile birlikte altıncı yıl dönemine özel olarak bedava bir şekilde verecek.
The final season of
Tabii ki aynı zamanda Runa Yahut da yediği için, yani buff yediği için karşımıza adamlar kostümüyle birlikte bedava veriyor. Alpha kostümü ise işler biraz daha tuhaf.
The sun shall be my blade.
Çünkü Alpha kostümünde ilk kez para yatırdığınızda ister bir dolar olsun ister yüz dolar olsun bu skin'i alabiliyorsunuz. Ama bir dolar ya da yüz lira arasında hani <laughs> bir para yatırmanız şart kısacası.
I will sever this prison of fate.
Geçeyim optimizasyona ve değişikliklere. Ayrıca adamların verdikleri ödüller, hediyeler ve diğer bütün şeylere. Hikaye kısmında değişikliklerimiz var. Bunlar şu şekilde. Oyunun ilk başında olsan bile, yani oyuna yeni başladın, en sonki gelen hikayeyi istediğin zaman okuyup yapabiliyorsun. Yani geri kaymayacaksın. Böyle bir şekilde yeni başlayan kişiler için koyak saymışlar. O anki hikayenin çeşitli yan hikaye veya bağlantısını görebilmeni, bu H S'de ve bazı oyunlarda olan mekaniğin bir nevi benzerini getiriyor. Ve seçtiğin karakterin hikayesini nerede, hangi yan görevde geçiyor, ona bakmanı sağlayan bazı destekleri getiriyor. Artık hikayede yapmadan belli bir seviyeye gelince direkt, yani yeni başlayan bir oyuncu herhangi bir hikaye yapmadan belli bir seviyeye gelince direkt Simulator Battlefield kısmı açıyor. Burası da enerji harcadığımız, sayım harcadığımız kısım. Yani oyunun bütün içeriğinin olduğu kısım orası. Ayrıca hikaye yapıyorken hikayenin ortasında çıkarsan, oyun kapandı, bir şey oldu, elektrikler gitti ya da sen kapattın. Tekrardan hikayeye girdiğin zaman kaldığın yerden devam edebiliyorsunuz. Bununla birlikte hikayede artık speedrun benzeri bir tuş olacak. Bu kısım sayesinde bu açık olduğu müddetçe dövüş kısımları hariç her şeyi skipliyorsunuz. Puzzle'lar, mazılar, hikaye mikaye. Orada tike basıyorsun ve her şeyi dövüş kısmına kadar olan bütün her kısmı skipliyorsunuz. Yani full the full skip, speedrun kısmı. O yüzden adı belki de speedrun. Karakter takım düzenlemeye de bazı optimizasyon ve değişikliklerimiz var. İşte takım düzenleme falan daha bir kolaylaştırıp rahatlık olsun diye değiştirme yapmışlar. Ve tabii ki yeni boss'umuz Melione. Çok fena bir boss'a benziyor. Ve sonunda o kadar zaman geçmesine rağmen adamlar Baba Yuna'yı sonunda çıkarttılar var ya. Ne zamandan beri bekliyorduk ya. Böyle üç boyutlu bir şekilde, normal bir şekilde Styler. Ay be, bayağı bir Honkai Star şeyini andırıyor, vibe'ını andırıyor.
Babarona'yı full gezdiğimiz, etraftaki N P C iletişime geçtiğimiz, kendi konstruktörümüzü iletişime geçtiğimiz, onlarla birlikte takıldığımız ve belki de date'e çıktığımız umarım ki bir şey olacak. Ayrıca tabii de karakterimizi yani komandatı kostümüze etme şeyi de var. Etkinlik olarak gelecek olan şeye baktığımız zaman böyle en çok bize gösterdikleri ve en çok göze çarpan şeylerden bir tanesi ve tatlı bir şekilde mini go mu deniyordu, mini kart arabaya bindiğimiz böyle tren, vagon gibi birlikte yarıştığımız büyük ihtimal co-op olacağa benzeyen bir tane etkinlik var. Onu çok fazla gösterdiler, bakarım. Verdikleri ödüle gelecek olursak da direkt mailinize gelecek şekilde, yani Elements'ı yaması direkt yama <laughs> bastırdığı zaman direkt mailinize gelecek şekilde size iki bin beş yüz Y D ticket yani on wish'e denk geliyor. Altıncı temasına özel arka plan ve günlük giriş olarak her günlük girişte size bedava bir tane wish veren yani eventimiz var. Toplam on dört gün boyunca sürecek. Onun dışında aynı şekilde direkt şeyinize, mesaj kutunuza, mailinize gelecek şekilde altıncı yıl dönümü özel tastasının şeyi, em, adını sen söyle, avatar <laughs> çerçevesi, ismini biraz unuttum. Altıncı yıl dönümüne özel bir tane memory. Büyük ihtimal çok gerekli memory olmayacak ama tabii ki bizim gibi insanlar hani ana olarak biriktirmek isteyen kişiler yine envanter üstünde bulundurabilir. Bir de altıncı yıl dönümüne özel bir tane chat bubble var. Size bin beş yüz standart wish yani Basic Contract Y D ticket veriyor. bin beş yüz yaklaşık olarak e, yedi bişe falan denk geliyor. Ve Luna'nın siyahına kadar bir siyah seçim kutusu verecekler. Oradan Luna'nın siyahına kadar olan bütün silahlardan bir tanesini seçebileceksiniz. Ayrıca Starlight Banner'ın yüzde yüz Y-Tap'ı yenileniyor. Yani eğer yüzde yüz Y-Tap ve Starlight'tan bir tane karakter almadıysanız oraya B C harcayabilirsiniz. Çünkü zaten soğan yenilenecek bu yama. Yenileneceği için oradan arayabilirsiniz. Yenilendiği zamansa Bianca'ya kadar oran, yani şu anki yamada en son zaten Bianca geldi. Veronica'yı saymazsak Veronica hariç, çünkü Bianca'ya kadar diyor. Veronica hariç bütün karakteri kapsayacak. Efendim bu yama hakkındaki notlarımız şimdilik bu kadar. Bundan sonraki devam eden sıra bize gösterdikleri yeni karakter ve diğer bilgiler olacaktır. Gösterdikleri kostümler sırasıyla şu şekilde: Bianca'ya,
May this song bring you a moment of serenity.
Vera'ya ve Nanami'ye getiriyor.
This won't stop the invincible Nanami. Nanami, moving out.
Son olarak da en sürpriz olan kısım yeni karakterler. Yani bundan kim olduğunu söylemeye bence gerek yok.
Here. This frozen land no longer has a place for the ghosts of the past.
The departed drift as echoes of the truth. Now let us take flight and teach them fear.
I won't allow the sun to set on us. This won't be the end of our journey.
<sighs> Hmm? <laughs> Found you.